Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Fatih Bayezid Alp Yazıcı YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle ne yapacağız? Çok değişik bir şey. Adını bilmeyenler de olabilir. Ama arkadaşlar bakın. Şuradaki şey. Çıkan bir el vardı ama göremeyenler için söyleyeyim. Bugün squishy videosu çekeceğiz. Bazılarınız bilmiyor olabilir ama ama benim squishy sevgim başlıyor. Ve bundan sonra ara sıra squishy videoları çekeceğiz sizinle. Ve arkadaşlar bu arada saçlarımı kestirdim ama yine değil. Birkaç ay önce. Güzel olmuş mu? Güzel olmuş diyenler yorumlara güzel olmuş desin, ben de hepinize kalp atacağım. Ve ayrıca arkadaşlar squish, squish, size squishy'lerimi göstereceğim. Ara, arasında benim en sevdiğimi ve en renklisini, en renklisini ya da en, en tatlısını alıp size yapımını göstereceğim. Ve ne kullanmanız gerektiğini de söyleyeceğim. Tamam. Hadi o zaman videomuza geçelim. Hemen okus pokus. Squish'ler gelsin pokus. Tut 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 tut. Bu, bu squish mi diyenler varsa içinde squish'ler. Ve ilki geliyor, ilki geliyor. Bakalım hangisi gelecek ve bu. Arkadaşlar bakın. Önemli olan her tarafını bantlamanız lazım. Bak her tarafını bantlamazsanız ve içine sığabildiği kadar poşet koymalısınız. Ya da pamuk. Ama poşet koyunca daha çok çıtır diyor. Ve eğer şişmiyorsa o bir squishy değil. Bak. Bakın bu şişiyor. Değil mi? Ve şimdi ikinci squishy'miz gelsin. Ve geliyor, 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 geliyor. Arkadaşlar bunu komik. Ülker çikolatalı gofret sevmeyen var mı? Arkadaşlar bunu da aynı anlattığım gibi. Ama bunun bir tek arkası şey değil. Bu da pek güzel olmadığı için bu güzel bir squish değil. Yani bu kalsın. Sonra en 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 tatlısını seçeceğiz. Ve geliyor. Geliyor, geliyor. Ve geldi. Arkadaşlar ben Bayezid çikolatası diye bir şey ürettim. Ve Cute.
Ne demek de unuttum. Yani kuzenimden gördüm. Bu bir çikolata türü.
Baba baba baba.
Ve arkadaşlar ayrıca ayrıca şimdi tekrar bakıyoruz. O ve bu ne? Ne? Yüzünü dönmeden önce sağ çift tıklayıp e, yorumlara ne olduğunu yazabilirsiniz. Ve geliyor. Ve bu bir süt.
Tak bunu kafana.
Bak arkadaşlar, yaptığınız ilk yaptığınızda eğer şişmiyorsa normal. Yani birazcık oynamanız lazım. Oyun, bak ben oynaya oynaya artık şişiyor bunlar. Ve bu süt en beğen, en tatlısını e, seçeceğiz sizinle birlikte. Ve geliyor. Geliyor. Ve geldi. Arkadaşlar en tatlısı bu değil mi?
Kol.
Ya arkadaşlar, buna bakar mısınız ya? Ne kadar tatlı. Şimdi, şimdi en tatlısını seçeceğiz.
Oha!
İlk gö- gösterdiğimiz alalım.
Abi! Bu
Sence en tatlısı bu mu? Yoksa bu mu? Yoksa bu mu? Yoksa bu mu? Yoksa da bu mu? Benim bence en tatlısı yani normal. Bakın şu tatlılığa bakar mısınız? Şimdi size bunun yapımını göstereceğim. Ama ilk önce diğerlerini kutuya kutuya koyalım. Adı üstü bu da kutu. Ama içinde poşet var. Dur lan. Üç. Dı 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 dı. Hemen gidiyor, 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 gidiyor. Şimdi bunun yapımını gösteriyorum.
ah, bana bu düşünüyorum. Basit onu.
Arkadaşlar, buradakini görüyorsunuz.
Basit onu.
Gerekli olanlar ilk önce bu kağıt.
Şey,
Bir kağıt ama A dört. A dörtsüz başka kağıtlarla da oluyor arkadaşlar.
şey,
Sonra bant. Söyledim ya, her tarafına bantlamanız gerek. Yoksa buruşuyor. Bak bunun her tarafı bantlı.
Arkadaşlar. Sonra ee, makas lazım. Squishy'de başka neler olur? Boya. Dediğim boya. Şimdi hemen yapımına geçiyoruz. Arkadaşlar, şimdi ilk önce bir çizimini yapacağım ve benim yaptığım çizimin aynısını çizeceksiniz. Bir beş dakikalık çizim. Sonra da sonra da size yapımlarını göstereceğim. Tamam? Hadi o zaman let's go. Ben çiziyorum arkadaşlar. Ama arkadaşlar cetvelle de kullanabilirsiniz. Ne bakıyorum lan? Şaka şaka. Arkadaşlar bakın, bu bir çirkinlikti ama ben kuzenimden öğreniyorum, tamam mı? Yani bu bir şakaydı, tamam mı?
C
Senin kokun başka. Boş ver Louis Gucci Prada. Boş ver Louis Gucci Prada. Boş ver Louis Gucci Prada. Aa, ba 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 emin. Teki bırakma baba. Aa, baba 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 bırakma. Senin kokun başka. Boş ver Louis Gucci Prada. Boş ver Louis Gucci Prada. Arkadaşlar özür dilerim ama annem gelmişti. Annemi tanıyorsunuz zaten. Onunla bir video çekiyordum ama annem bilmiyordu. Yani o yüzden annemi çok seviyorum. Arkadaşlar annesini sevenler lütfen videoyu beğenip kanala abone olabilir mi? Dedim. Arkadaşlar oradaki el kimdi?
Ve kimin?
Aleyküm selam.
Arkadaşlar bu kim biliyor musunuz? Bu kim?
Onun kardeşiyim ben.
Evet arkadaşlar bu, bu benim kardeşim videolarımı.
Bu arada biz Serpil'in gemlerle kaş yaptık, kaşlandık, Elvin teyzemle gittik.
Ya az diyor sus.
Ben çikolata yedim orada.
Diyor az sus ya.
Haberin son için tavuk da yedik.
Sus.
Ha.
Sus.
Balık da yedik, unutmayın ha.
Tamam. Tamam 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 Cio şımarma.
Hmm.
Az Cio yapma. Köpeklik yapma. Ama Cihangir oğlum. Hadi bak hadi.
Hmm.
Hadi git bak.
Ya bunu aldım ya.
Gidersen sana on altı Robux.
Aa, bakayım. Hmm. Aa.
Yanlış yaptım. Allah'ım ben süzme peynirliyim ya. Yemin ederim. Süzme peynirliyim. Süzme peynir beyinliyim ben. Arkadaşlar. Bu çizimi yapın. Bu çiz bu çizimi yapın. Bekliyorum. Yeter bu kadar. Tamam. Şimdi arkadaşlar buradaki tatlışın yüzünü çizin. Gözlerini çizin. Sonra ise ben buradayım. Sonra da arkadaşlar onları böyle birleştirip bantlayacağız. Ve en sonunda da şimdi Ben de keseyim. Kestiniz mi lan? Hmm. <laughs> Bekleyin. Evet arkadaşlar. Bunun çizik taraflarını katlıyoruz. Katlıyoruz. Açıyoruz. Katlayıp açıyoruz. Yani çizilmiş taraflarını katlayıp açıyoruz. Ama güzel. Açıyoruz. Evet arkadaşlar. Tamam mısınız? Ben tamamım. Tamam. Şimdi bunları bir kare şekline getirip bantlıyoruz. Ama bekle. İlk önce buradaki tatlışın çizimini yaptık mı? Ve şimdi de boyuyoruz. Boya please. Arkasını da burayı da. Altını da please. Please help me. Ha, help me dedim, pardon. Arkadaşlar bugünlük bu kadar olsun. Bugün squish videosu çektik ve Yorum attıysanız size kalp atacağım. Wink wink. Wink wink. Wink wink. Sesi gelden çaldım bunu. Çalmadım pardon. Sesi gelden gördüğüm için yaptım, tamam mı?
Sonra yaş.
Kalbimi kırmayın. Kırmayın.
Abi arka balkon.
Kırdığın sürece bu böyle bir böyle gidecek.
Arka bal, arka balkon.